Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Birlikte kazanacağız.
Cehennem ateşi Higanbana'ya hayat verdi.
Rakip turuncuyu almıyor. Teşekkürler.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
İlk kan. İyi oyundu. Düşman katledildi. İyi oyundu.
Akakage no chikara! Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Saldır!
Watashi ni kago!
Teşekkürler. Tamam. Toplan! Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Yanıp tutuşanları üç
Düşman kayıp. Toplan!
Aç yapraklarını! Kurtul şu takıntılarından!
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Watashi ni kago!
Düşman katledildi. Geri çekil. Yoldayım.
Boşa direniyorsun. Seyyatsürü. Higan bana. Seyyatsürü.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Düşman seri katile bağladı.
Watashi ni Kago.
Takım arkadaşın katledildi.
Taç yaprağı. Seyyatsürü. Watashi ni Kago. Aç yapraklarını.
Geri çekil.
Minyonları kesmemi bekle.
Geri çekil.
Ulti hazır değil.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Watashi ni Kago. Higan bana.
Buraya kadar. Seri katil.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Seyyatsürü. Watashi ni Kago. Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır. Kızılın gücüyle yüzleş.
Toplan.
Seyyatsürü. Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir kuleyi yıktın.
Takım arkadaşın katledildi.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi.
Düşman 2'de 2 attı.
Güzel ama tehlikeli.
Toplan.
Sadece kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü geç olsa da fark ettim.
Bir kuleyi yıktın. Düşman kaplumbağayı katletti.
Rakibin
Rakibin ultisi bekleme süresinde.
Kana susamış.
Solma zamanın geldi.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
2'de 2.
Superb damage. Seyefsürü! Watashi ni kago!
Buraya kadar.
Ben kaybedemem.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Geri çekil.
Kabuslara teslim olmayacağım. Solo kill. Seyefsürü! Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Toplan. Tamam.
Şişişim. Şişişim.
Saldır. Tamam.
Hı! Kurtul şu takıntılarından. Watashi ni kago!
Takım arkadaşın katledildi.
Şişişim. Şişişim.
Bir kuleyi yıktın.
Seyefsürü! Sadece kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü Higanbana!
Düşman katledildi.
Seyefsürü!
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil.
Geri çekil.
Solo kill.
Seri katil.
Konya wa shiga kirei ne.
2'de 2. Lord'da toplan. Buraya kadar.
Seyefsürü!
Düşman katledildi.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor. Aç yapraklarını! Hı! Şişişim. Şişişim.
Bir düşmanı katlettin.
Şişişim. Devam et. Yapabileceğin tek şey bu. Watashi ni kago!
Düşman kana doymuyor.
What control?
Buraya kadar. Seri katil.
Higanbana!
Takımın bir kule yıktı.
Seyetsu! Şişi taç yaprağı.
Takım arkadaşın katledildi.
Watashi ni kago.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Şişi. Watashi ni kago.
Takımın lordu katletti.
Seyetsu! Alçak gönüllü olmayı öğrenmelisin.
Toplan. Anlaşıldı.
Seyetsu! Boşa direniyorsun. Watashi ni kago.
Toplan.
Güzel ama tehlikeli. Watashi ni kago.
Takım arkadaşın katledildi.
Aç yapraklarını.
Kuleniz yıkıldı.
Instant kill.
Kana susamış.
Solma zamanın geldi. Şişişim. Şişişim.
Düşman katledildi.
Seyetsu!
Saldır.
Seyetsu! Şişişim.
Takımın bir kule yıktı.
Şişişim.
Bir kuleyi yıktın.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki para...
Bir kuleyi yıktın.
Watashi ni kago. Seyetsu! Şişişim. Şişişim. Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Düşman katledildi.
Higanbana!
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır. Geri çekil. Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Saldır.
Seyetsu!
Seri katil. Rakip katledildi.
Yanıp tutuşan... Aç yapraklarını!
Kana susamış. Zafer!